Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve şu an gecenin biri ve biz sabahlayacağız. Evet, yanımda İlayda kuzenim var. Evet, ablam da YouTube videosunu şimdi çekecek.
Evet, ben de kendi YouTube videomu çekmeye gidiyorum.
Evet, bir dakika çıkın bakın. Aynadan İlayda gözüküyor zaten, bir dakika. Orada gözüküyor. Ben gözüküyor muyum? Ben gözükmüyorum.
Siz biraz daha sessiz olursanız ben kendi YouTube'umu da
Tam birazcık sessiz olacağız. Evet, şu anda ben 9'da uyandım sabah. Uyumamaya çalıştım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Can dersim 10'daydı. Ve uyumuşum, saat 11 olmuş.
Arkadaşlar bugün şu an saat gecenin 12'si ve arkadaşlar biz sabah 6'ya kadar uyanık kalacağız.
10 olmuş. 11 olmuş. 2 saat daha uyumuşum. Neyse. Yani 11'de kalktım ve daha hiç uyumadım.
Yanımda bugün İlayda var.
Uyumamam aldım fakat uyumadım.
Efe sen de gel.
Uykum geldi, uyumadım.
Efe de orada kendi YouTube'unu çekiyor arkadaşlar.
Hastayım. Evet, çok iyi. Çok iyi enerjim. Sabahlayacağım, inanıyorum.
Allah'ım böyle bir şey yok. Efe de orada kendi YouTube'unu çekiyor.
Evet, ablam orada, ben burada.
Şöyle geldim çekiyor.
Evet, çok iyi. O zaman sabahlayalım.
Evet arkadaşlar, bugün de konuklarımız var.
Tombala oynayabiliriz.
Konuklarımız bir konuk çünkü ben bunu çok seviyorum.
Evet.
Dur bir seni tanıtacağım canım benim.
Gelin.
Kraliçem benim.
Tombala var. Tombala oynarız.
İLAYDA ARSLAN TikTok hesabı kapatıldı gibi bir şey maalesef.
Tombala.
11 yaşında. TikTok bayılır.
Malzemeleri burada.
Bugün bizde kalıyorlar. Evet, bu kadar bilgi yeter herhalde. Yani o kıza bakmayın, ben daha güzelim.
Kartları burada.
Allah Allah.
Ve burada da yılbaşına özel şey var.
Tamam. Şunu almıyoruz. Evet, şimdi ne yapacağız?
Tombala. Bu arada yılbaşına daha girmedik.
Şunu yapacağız.
Eşyalar gelmiş sadece.
İlk önce ben bakıyorum.
Böyle bir şey. Ablam bu işleri fazla beceremiyor. Çünkü o YouTuber değil. O bir TikToker.
Bana dön. Bana dön. Bir daha dön. Bir daha dön.
TikToker'lar YouTube çekmeyi
Bana dön.
birazcık zorlanır.
Bana dön.
YouTuber'lar pes etmez. Pes eder de yani.
Fazla. Benim babamlar bize iyi çalışıyor.
Enes Batur pes ediyor. Gerçekten kanalına abone olmayın. Oğlum kaç kişi kanalına abone olmuş lan?
Ah!
Ünlü olmuş lan. Bir tane paket.
Benim 5 takipçim var.
Paket değil de o.
Evet.
Şey buton almış.
İlayda.
2 tane villa alabilir ya butonla.
112 takipçim var. Biliyor musun benim TikTok kanalımda 30 tane abonem var.
Evet, tombalamız var. Yılbaşına özel.
Ama benim YouTube'da 5 takipçim var.
Çok iyi.
Allah seni kahretsin. 5 takipçi.
Gerçekten beni TikTok hesabımda da bulabilirsiniz.
Oh my god.
Şuralarda bir yerde Instagram hesabım da var.
Arkadaşlar
Bende her şey var. Instagram, TikTok, YouTube, her şeyim var benim.
YouTube
YouTube'a başlamayacaktım.
Instagram kaç takipçi?
Ama başlayayım dedim yani, çok iyi bir şey.
200 takipçi.
Çünkü sabahlayacaktım.
TikTok'ta 112. YouTube 5. 5 abi.
Among Us da gelir ha. Among Us da gelir.
5 5 5 4.
Ya ilk videom diye bu 10 like'ı geçerse
Yani. Neyse bugün ne yapacağız? Tombala oynayacağız. Tombala oynayacağız.
YouTube'da gerçek hayatta Among Us oynayacağız.
Onlar Onlar da ses çıkarıyor.
Ve onda da 20 like gelirse ikinci bölüm çıkacak ya da fazla like gelirse ona ya da bu video bayağı bir like daha isteyeceğim.
Allah aşkına Efe'ye gösterin. Mükemmel Efe. Like istiyor, like, like. Ben de istiyorum. Bu videoya 10.000 like gelirse.
Among Us 2 için, fakat Among Us 1'den bahsedelim biraz.
Hadi tombala oynayalım. Bana ne, ben bunu söyleyeceğim.
Evet, ondan oynayabiliriz.
Eğer bu videoya 10.000 like gelirse arkadaşlar.
Şimdi tombala da oynayabiliriz. Ablam çok fazla istiyor 10.000 like.
20 like'dan başlayalım.
Yemin ederim ben bir tane videom 10.000 like istedim.
Bu videoya 10.000 like gelirse arkadaşlar sizlerle büyük olma serileri devam edecek.
Tüm videolarımı istiyorum da bir tanesine diyorum. Ama kimse o videoya 3 like gelmiş.
İlayda olabilir, Güliz olabilir, Optik Efe olabilir, annem olabilir, babam olabilir.
Bu nedir? Ben optik miyim? Ablam optik lan burada.
Bana lan deme.
Optik.
Bana.
Lan derim lan. Lan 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 lan.
Hadi gidelim.
Kızın sevgilisi.
Biz ne yapacağız?
Oğlum bakın daha kurtuluk kurtuluk çekmeyin belanızı vay.
Biz sabah uyuyacağız. 6.
Neyse orayı yapamam.
Mete.
Vay CapCut'tan burayı düzenlerim fakat para veriyorum. CapCut'tan para veriyorum artık.
Efe dediğim kardeş.
Aboneliğe gitsin ya. CapCut'tan para veriyorum diyorum ya.
Değil mi? İlayda'ya soruyorum.
CapCut'tan para veriyorum ya.
Niye küçük kardeşim değil mi? Evet.
Ya YouTube düzenlemesine bile para veriyorum yani.
Hayır, Mete var.
Her şeye para veriyorum, ne yapayım?
Mete 2 yaşında. Bu ay Mete 3 yaşında, bu arkadaşı yok TikTok.
Tabii vermiyorum.
8 yaşında hala YouTube çekiyor.
Çekmiyorum. Ben gerçekten her şeyin doğrusunu söylerim.
Tamam yapıyoruz lan.
Kesinlikle para vermiyorum. Ve YouTube düzenlemeden hiçbir şey yapmıyorum.
Harry Potter yapıyordu. Ama evet, ben de
Her şeyin CapCut ve Nvidia'ları birleştirme yapıyorum. Evet. Açıklıyorum ki yalancılık olmayayım. Düşünmeyin. Beyninize gezdirmeyin. Haftalarca bana sormayın.
O zaman bir şeyler geçti.
Sormuyorsunuz da ben size söyleyeyim sormanız için. Yalnız bu videoyu izleyin. Bundan sonraki videomuzu izlerseniz bu videoyu izleyin diyorum. O videoda da derim. Bir önceki videomu izleyin derim.
Böyle YouTuber'lar, TikToker'lar ben
Evet. Hemen izleyin. Fakat bir yıl geçebilir çünkü yeni yıla gireceğiz. O yüzden gördüğünüz gibi yılbaşı hediyeleri var.
Ya.
Ablamlar çekemiyor bir türlü çünkü onlar YouTuber değil. YouTuber olursalar YouTuber çekebilirler. Fakat ben YouTube'a başladım ve çok iyi yaptım. Hiç pes etmem. Evet, çok iyiyim. Evet, çok iyiyim ben. Uykum da yok. O zaman çok alkış yapıyorum. Babamlar ışığı kapatabilir. Tabii ışığı kapattığı zaman videomuz da bozulabilir. Neyse, bozulmadı videomuz, kapatmadı. Oradan çekilin gençler. Tombala oynayalım mı?
Evet, oynayalım.
Hadi tombala oynayalım arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Çiş geldi.
Tamam, sen çişe git, biz rampları kuralım diyorum. Hadi biz de şeyleri kuralım.
Çişim geldi. Abi hayır.
Eşyaları yerleştirelim.
Tamam, yerleştirelim arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra devam gelecek hadi.
Evet şimdi. Hayır hayır.
Dur dur.
Zaten 52 dakikamız var kardeşim. 52 dakika. 52 dakika yani sabaha kadar.
Ya hayır al yani saat yani düşün.
O zaman biz bunları kuralım arkadaşlar, kuralım.
Düşünün yani.
Evet arkadaşlar, size tekrar göstermek için şöyle kartlarımız 100.000 tane var.
Aa!
Gerçekten de. Nasıl oynandığını size anlatacağım. Gerçekten çok kolay oynanan bir oyunlardan biri. Fakat siz eğer ki aldıysanız ya da anlamadıysanız bu videoyu beğenin.
Tombala!
Tüm oyunları size anlatırım. Among Us'u bile zaten öğreneceksiniz. Fakat Among Us'ta yemin etmek kesinlikle yok. Yemin etmek yok. Kuralı bu. Mesela vallahi sen şeysin, katilsin ya da vallahi şeysin. Aklıma her zaman ampulün icadını yapan kişi miydi neydi? Villa Valce geliyor aklıma sürekli. Bir dakika dağıtma. Hepsini bir araya toplayalım görsün. Bir kere göstermiştim.
Görsünler arkadaşlarımız. Arkadaş değil, vatandaş.
Bunlar arkadaşlarımız.
Onlar bir vatandaş.
Vatandaş değil arkadaş.
Arkadaş, arkadaş, vatandaş, vatandaş, arkadaş.
Kafayı sıyırdı gece.
Arkadaşlar bana 12'den sonra geliyorlar bence.
Kimler geliyor?
Geldi. <laughs> Hayır.
Üçler mi? Üçler mi geliyor buna? Üçler. Üçler geliyor bak buna. Korkuyorum bak, tedirgin oldum senden.
Ben her akşam böyleyim 12'den sonra.
Her akşam böyleymiş. Odada tek kaldım sanırım. Yok. Gel hadi. Şimdi Birinci ele başlayalım. Evet. Oyunumuza döndüğümüzde sizi açacağım. O zaman oyunumuza dönelim. Açtığımda oyunumuza dönmüş olacağım. O zaman bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi tombalamızı oynayacağız. YouTube'dan sıkıldık gerçekten ablam. Yani lanetli.
TikTok çekeceğim artık.
Evet, o TikToker olduğu için dediğim gibi TikToker'lar TikTok çekebilir. Ben mesela TikToker değilim.
Ya zamanımız daha çok var. Ben TikTok çekmem lazım.
Tamam da.
Hadi bir el, iki el, üç el oynayalım. Kamerayı çevirelim.
Aynen o. Hadi bak, kamerayı buraya koyuyorum Allah. Kapandı kamera. Gerçekten tombalayı öğrenmek isteyenler varsa bu videoyu beğensin.
Dur, ben renk seçeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak renk seçiyoruz.
Tamam, evet. Herkes eline bakabiliyor yani. Bu oyunda hiç eline bakma bakma yok.
Şunu koy ilk önce.
Öncelikle bu.
Kese.
İçinden zaten böyle keseniz çıkıyor.
Tamam arkadaşlar, çok konuşmayalım.
Bunları parçalıyorsunuz.
Çok konuşmayalım, çay yapalım.
Bunun içine koyuyorsunuz. Salıyorsunuz.
Ya yeter. Burada bir sürü renk.
60 mı?
Evet. Şimdi ben bir tanesini
Lan bu şimdi mi atıyor?
Bir sürü renklerim var.
ablam çıldırıyor.
Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Ben her zaman 15 ve 15 altını almam. Neden ne söyleyeyim? Çünkü sıkılıyorum. Şarjım mesela 15 oluyor, sıkılıyorum. Canım sıkılıyor. En sevdiğim sayı 3 ve 23'tür. Dur abi.
Al 3. Ben bu sefer
3 ve 23. 23 ya da 3.
lila rengini alıyorum.
24 var hadi.
Lila, lila.
23. Lila rengi miydi 23?
Ha evet.
Yani 23.
20.
23 sayısını gerçekten çok severim. Ve 3'ü de öyle. Bunlar beni, ben bunları öpeceğim ya.
Ben bunu alıyorum arkadaşlar. Ama sayılar ters gözüküyor.
3 nerede? 2 var, 3 nerede?
Yine ters.
Çıldıracağım.
Hadi Efe tamam seç.
Neyse. Bu 30, 27, 32 gibi gözüküyor.
Allah'ım ya. Tamam hadi ben.
Hadi sen de bir tane seç.
Ben bunu seçtim.
At kenara. Abla oynamıyor musun?
Aa bak bu lila rengi, bu pembe. Dur bakayım.
Abi istediğini al ya.
Aa, hangi rengi seçeyim?
Yorumlara yazın hangi rengi seçsin.
İyi, o zaman. <laughs>
Canlı yayın değil ki o.
Biliyorum.
Evet, ne kadar.
Olsun ya, boşver. Neyse hadi karıştırıyorum.
Dur karıştırma.
Hadi iyicene karıştırayım.
Ben seçemedim daha.
Daha yeni açmadık ya. Bayağı bir oynadık sabahtan beri. Hadi artık ya.
Ben bunu aldım ya.
Tamam hadi.
Hayır dur. Başka renk alacağım. Hep aynı renk olmaz.
Olur.
Ha ben öyle istemiyorum.
Kural yok. Evet mor geldi ama ben bu rengi de severim kardeşim. Kamera kapanmıyor değil mi?
Ama ben kapalı seçeceğim.
İyi kapan.
Ben böyle gözü kapalı mı seçeceğim?
Evet şuraları da gösterelim. Evet yerlerimiz duruyor. Hadi kesemiz burada.
Bakın burada bir sürü. Hayır hayır başlama. Ben şimdi seçiyorum.
Hadi artık seç.
<laughs> Enerji alıyorum.
Kırmızı al.
Aa kırmızı geldi. Kırmızı 15.
Hadi ya.
Şimdi başlıyoruz. Ama ben alıyorum. Bir sen bir ben, bir sen bir ben yapalım.
Tamam ilk önce. Hayır ya. Bu el benim, diğer el senin. 18.
Yok arkadaşlar, ilk önce 18 çıktı. Kağıdımızda 18 varsa oraya koyuyoruz.
Fakat şöyle sadece beyazları yapıyorsunuz.
Yoksa buraya koyuyoruz.
Şu 23 sayısı ve pembeler sayılmıyor.
Evet.
Böyle. Ve yoksa da buraya koyuyorsunuz. 46.
Evet, buraya koyuyoruz.
46 bana baktın mı? Kıl yok.
46 yok.
Yok.
41 var maalesef.
Evet, böyle çıldırmalar yapabiliyoruz. 6. Wow. Sende 9 varmış. İyi.
Bu el çok kötü gideceğim belli.
Yok, olmayanlar böyle bir kenara bırakıyorsunuz. 80.
Yok, 89 var.
Bir tane el var. 30. 70, 80 var.
Arkadaşlar bir kenara koymanıza gerek de yok.
53.
Buralara koyabilirsiniz. 53.
Evet ama biz öyle uğraşmıyoruz.
Yok, evet.
56 var.
Ay, evet.
Çıldıracağım. 59 da var. 64.
65 var. Böyle delirebilirsiniz.
İşte böyle çıldırabiliyorsunuz. Fakat oyunu bırakıp yok, hayır.
Gitmek ya. No.
Bir tane bir şey diyecektim fakat o küfür olduğu için demiyorum.
No.
He.
Si. Bakın anlarsanız sik. Si diyeyim ben. Si.
Lan dedin artık.
Ben dedim zaten. 40 demiştik değil mi en son?
40 var. 40 desene. Oo, iyi gel, ben kazanmıyorum.
Oha. İlk bu açılmasını sen 50'ye yaptın. 10 al oha. Kız kazanıyor lan. 74.
Esra video çekmiş, TikTok atmış. Ece abla beni lütfen yanına al diyor. Gelin izleyin Allah.
Şey gibi tuvaletten şey oluyor ya.
Bir dakika.
Arkadaşlar Esra yan odada bir video yapmış. Allah aşkına gelin izleyin şunu.
Ece abla lütfen. Senin yanına gidebilir miyim de? Beni al yanına lütfen. İstersen de benim donuma sok. Kakam geldi, benim bokum geldi. Lütfen bu videoyu izle.
Kakam geldi bugün.
Şey gibi tuvalet gel getirir diyor ya.
Aynen.
Hadi şu renkler senin de. Evet 74. Vay. Bakın arkadaşlar tek tek bakacaksınız. Bakın bir dakika. Tamam videonun sonunda belki derim.
Ana şarjı bitiyor kahretsin.
Kahretsin 15.
Mi? Hayır, kapanacak. Kapan.
Kapanmıyor. 52 dakikamız var.
Çabuk ama hadi bak daha.
30.
30 var. <laughs> Var tabii ki de.
Var mı? Var. 51.
Var. Ver ver ver. Ver gel.
Ya be he.
Var var.
Oha var. Uğurlu bir giriş yaptım. 78. 76 var.
77 var. Ya. Yırtsam şu kağıtları yırtsam.
Yırtma. 16. 47. Hadi var mı?
Yok. Yok.
Hadi ver. Hadi ver ne olsun. Ya 48 var.
Efe şu an 0-0.
48. 48 var. 25. Bu arada bakmıyorsunuz. 22, 26 var.
Evet abi, sen gözükmüyorsun. Evet. Bu keseye böyle bakmadan böyle seçiyorsunuz.
Karıştırıyorsunuz. Robot gibi. Ben arkadaşlar şimdi videoyu kapatacağız.
Siz başka şey de koyabilirsiniz. 13.
Evet.
13.
Biz birkaç el oynayıp geliyoruz. 12 var. Neyse arkadaşlar birkaç el oynayıp gelelim. Uyumadık.
Hadi gel.
Gözlerimin altı birazcık morarmış.
Niye böyle normaller TikTok'ta?
Evet.
Hadi gel. Ay bak ayaklarımı uzattım.
Bir şey oldu telefona.
Evet. Ablamlar burada. Biraz zaman daha geçsin. Sabahlıyoruz.
Arkadaşlar.
Bir saati göster bak.
Gözümden uyku akıyor.
Saat gösteriyor.
2.
Artık saat 3 oluyor.
Görmüyorlar.
Evet, saat 3 oluyor. Biz hala uyanız.
Bir dakika. Arkadaşlar gözümden uyku akıyor ama uyumam için geldim.
Vallahi ben Enes Batur'u izliyorum. Efeleri bilmiyorum.
Tam 4 saat sonra.
Ben TikTok çekiyorum.
Hayır, 4 saat sonra güneş doğmaya birazcık 7 olacak.
Sonra çok gün batımı çok güzel.
Beni göster.
Gün doğumu pardon.
Beni göster. Arkadaşlar ben YouTube çekemiyorum. O yüzden Efe'yi çok kıskanıyorum. Ağlayacağım. Neyse görüntülerine video çekerim.
Evet, ben YouTuber'ım. Ben bir YouTuber'ım. YouTuber'lar her gece böyle video çekebilir.
TikTok'lar çekip yapıyorum ben.
Evet, ben TikTok fazla çekemiyorum. Neyse arkadaşlar.
Sessiz ol şimdi kızacaklar.
37 dakikamız var. Evet, ben birazcık Instagram'a bakıyorum. Bakın, görüyor musunuz? Ya canlı yayın başlattım bile. Neyse arkadaşlar, bay bay. Instagram'a, TikTok'a, hatta TikTok'a yeni videolar attım.
Efe sessiz ol diyorum, kafanı yiyeceğim şimdi.
Evet. Saat şu anda 3 ve tam tamına 4-5 saat sonra biz uyandırmaya geldikler fakat kapıya geldiklerinde uyumuştuk yapacağız.
Ya hayır şimdi.
Yalnız bu videoyu babamla engelleyeceğiz.
Evet.
Engelleyeceğiz, evet. Kimse izlemeyecek. Söylerseniz fonje.
İlayda sana gelmiş.
Evet ha, şimdi geldi.
Speranze fonje. Evet, bay bay.
Güzel oldu.
Hadi o zaman birkaç zaman daha geçsin. Ama gözlerim morardı. Bay bay. İlerdiler saat 8'de evlerine gitti. Ablam dayanamadı. 2-3'te gibi uyudu. Ve ben de gözümden anlaşılır uyumadım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.